Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. on altıncı ünitenin ilk iki metnini geçen dersimizde çalışmıştık. Sorularını cevaplamıştık birlikte. Üçüncü metinden bugün devam ediyoruz. Metne bakmadan önce kelimelerine bir göz atacağız. El Müfredat bölümünden çok fazla yeni kelime olmadığını söylemiştik. Daha önceki derslerimizde de bu ünite için ben de yeni kelimeler göndermedim size. Hemen bakalım. Ferik, takım demek arkadaşlar. Yusaidu, yardım ediyor. Saade mazisi, yusaidu. Mektebat, mektebetün kelimesini biliyoruz. Kütüphane, onun çoğulu kütüphaneler. Kitaplık anlamı da var mektebenin. Mezra, tarla, bahçe, ekilen yer, zara'a fiilinden düşünürsek. Türkçe'de de ziraat kelimesi buradan aynı kökten gelmiş bir kelime. Cevvale, gezgin, seyyah diyebiliriz. El metahif, mathaf, müze kelimesini biliyoruz. Metahif onun çoğulu olduğunu görüyoruz. El cibal, cebel dağ demekti. Cibal, cebelin çoğulu dağlar. El asime, başkent demek arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda iki görsel daha var. Yahuccu fiilini de biliyorsunuz. Hac yapıyor. Hac ve umre ünitesinde geçti. Ebna, İbnünün çoğulu yani oğullar, erkek çocuk manasında. Metnimize bakabiliriz. Evet. Metinde şöyle bakalım. Unzur ve istemi' ve a'id. Bak, dinle ve tekrar et diyor. El müderris. Eyne setekdune. Nerede geçireceksin? Bakın S'den dolayı geçireceksiniz hatta. Çoğul bir kelime. Setekdi olurdu eğer e, tekil olsaydı karşıdaki muhatap. Buradaki vav'nundan e, çoğul bir hitap olduğunu anlıyoruz. Utlete sayf, yaz tatilini nerede geçireceksiniz? Ya tullab, neydi tullab? Talip kelimesinin çoğulu, öğrenciler. İla eyne, nereye setezhebu gideceksin ente, sen nereye gideceksin? Et-talibül evvel, birinci öğrenci diyor ki, seakdi, geçireceğim, utlete sayf, yaz tatilini geçireceğim. Fil gariyeti, köyde. Me'a ceddi, dedemle birlikte. El mekânü hünâk hadiun. Orası hünâk, hadiun sessiz sakin manasında geçmişti daha önce. Orası sakin bir yerdir. Vel hevâ'ü, havası nakiyyün, temizdir, saftır.
Evet. Et-talibü sani ne diyor? Nasıl cevap veriyor öğretmenin sorusuna? Seakdi geçireceğim udlete sayf yaz tatilini fil asmeti başkentte geçireceğim. Me'a ammi amcamla birlikte başkentte geçireceğim. Seezuru bu fiil de geçti daha önceki derslerde. Ziyaret edeceğim el mektebat kütüphaneleri vel metahif ve, ve müzeleri ziyaret edeceğim diyor ikinci öğrenci. Hemen üçüncü öğrenciye bakıyoruz. Et-talibü salis. Seakdi. Buralar aynı. Udlete sayf. Yaz tatilini geçireceğim. Beynel cibal. Dağlar arasında demekti beyne. Me'a birlikte. Ferikil cevvale. Gezgin takımı ile, gezici takımla birlikte, yani izci takımı diye de çevirebiliriz bunu. Ee, ne yapacağım? Dağlar arasında geçireceğim. Et-talibü rabi. Dördüncü öğrenci diyor ki, Seakdi'yi geçireceğim el udlete, tatili geçireceğim fi Mekke'te vel Medineti. Mekke ve Medine'de geçireceğim. Kiminle? Me'a usrati, ailemle birlikte. Evet, ne yapacağını yine açıklıyor burada. Sena'temiru, İltemara fiilini hatırlıyorsunuz. Umre yapacağız. Bakın bundan dolayı umre yapacağız dedik. Ve nehuccu ve hac yapacağız. Ve nezuru ziyaret eder, ederiz. El mesciden nebi, Mescid-i Nebi'yi ziyaret ediyoruz, ederiz. Buradaki S'yi buraya da etki ettirerek edeceğiz diyebiliriz arkadaşlar. Et-talibül hamis. Beşinci öğrencisi akdi. Geçireceğim el utlete tatili fi beledi. Beled neydi? Ülkem. Ülkemde geçireceğim. Memleketimde geçireceğim diyor. Seüsaidu. Sa'ade fiilini verdik yukarıda. Yardım etmekti. Saidu ben yardım ediyorum. Baştaki S'den dolayı da yardım edeceğim dedik. Validi babama yardım edeceğim. Fil mezra'a tarlada. Bahçe işlerinde babasına yardım edecekmiş. Öğretmen diyor ki Utleten saideten ya tullab. İyi tatiller, mutlu tatiller ey öğrenciler. Tullab da diyor ki utleten saideten ya üstaz diye cevap veriyor. Sorularına bakabiliriz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Bakalım neleri sormuşlar bu metinle ilgili bize. Ecib cevap ver anil esileti. Sorulara cevap ver bihtisar, özet olarak kısa bir şekilde. bir. Men seyakdil utlete. Kim Tatilini geçirecek. Fi beledihi. Şehrinde tatilini kim geçirecek? Metne geri dönmek istemiyorum zaman kaybetmemek için. Siz de kontrollerinizi yapabilirsiniz. Zaten buraya yazmışız. Et-talibül hamis. Beşinci öğrenci. Evet, tatili geçirecek olan öğrenci isimleri olmadığı için numaralarıyla <laughs> biz de yazıyoruz. Mâzâ seyef'alu? Ne yapacak? Bu yukarıdaki öğrenciden bahsediyor. Ne yapacaktı? En son konuşan öğrenciydi o, yanılmıyorsam. Ne demişti? Babama yardım edeceğim tarlada demişti değil mi? O zaman biz de onun yapacağı şeyi söylüyoruz. Seyyusaidu yardım edecek. Validihi babasına fil mezra tarlada. Tarlada babasına yardım edecek. Men kim? Seyaktı'yı geçirecek. El utlete tatilini beynel cibal dağlar arasında geçirecek olan öğrenci kimdi? Kısaca et talibü salis. Uzun cevap vermek istersem et talibü salis seyakdil utlete beynel cibal diye tüm cümleyi ne yaparım? Yazabilirim. dört. Men seyakdil utlete fil gariyeti. Köyde tatili kim geçirecek? Et talibül evvel. Birinci öğrenci idi. Me'amen kiminle geçirecekti tatilini bu öğrenci? Me'a ceddihi. Dedesiyle birlikte. Limâzâ? Niçin köyde geçiriyor tatilini? Lienne çünkü el mekan hadiun vel heva naki. Sessiz bir yer orası ve havası da temiz. Evet. Yedinci sorudan hızla devam ediyoruz. Sizler cevapları kitabınıza not alacaksınız arkadaşlar bu etkinliği takip ettikten sonra. Men kim? Seyakdi geçirecek el utlete tatilini fi Mekke'te vel Medineti. Mekke ve Medine'de geçirecek olan öğrencimiz kaç numaraydı? <laughs> Et-Talibu Rabia, dördüncü öğrenci. Me'amen, bu öğrenci kiminle geçiriyordu? Ailemle demişti değil mi? Me'a usratihi, onun ailesiyle derken buradaki hü zamirini unutmuyoruz. Mâzâ seyef'alu, ne yapacak bu Mekke ve Medine'de vakit geçirecek olan öğrenci? Seyatemiru, umre yapacak ve yahiccu, hacı yapacak ve yezuru, ziyaret edecek nereyi? El Mescid-i Nebevi. Evet, Mescid-i Nebi'yi de ziyaret edecek. Son soruya geldik. Mâ hâzihil utletu? Bu tatil nedir? Ne tatilidir bu tatil? Sorularda da geçti. Utlete sayf, bu yaz tatili diye cevaplıyoruz bu soruyu da.
Birinci alıştırmadan devam edelim. Da alamete hata. Çarpı işareti koy. Alel kelimetil garibeti. Farklı kelimeye. Fi küllil mecmuati. Her bölümdeki, her kısımdaki farklı kelimeye işaret koy diyor. Bakalım birinci bölümde. Esdigai arkadaşlar demekti fugara, fakirler, evlat, çocuklar. Cibal ise dağlar demekti. Buradaki farklı kelime tabii ki cibal. Diğerleri çünkü şahıs, cibal, cansız bir varlık. iki. Şaban. Ay ismi biliyorsunuz Şaban. Zulhicce aynı şekilde Zilhicce. Cevvali gezgin demek demiştik. Şevval de bir ay ismi. O zaman buradaki farklı kelimenin cevvale olduğunu görüyoruz. Üçüncü bölüme bakıyorum. Sizler benden önce şöyle bir bakıp tahmin etmeye çalışın sevgili çocuklar. Gariyetün köy, Asimetün başkent, Medinetün neydi? Şehir. Udhiye ise kurbanlık demek. Tabii ki buradaki farklı cevap udhiye oluyor. Bir sonraki Etedribüs sani ikinci alıştırması ile eşleştir beynel kelimeti kelime arasında ve suratil münasibeti uygun resim arasında ne yapacağız? Bir bağ kuracağız. İlk resme bakalım. Ne olabilir? Bir bahçe diyebiliriz, tarla diyebiliriz. Başka uygun bir isim, kelime yok burada. Evet, mezra neydi? Tarla demekte, eşleştiriyorum. Burada nehir görüyorum. Bakıyorum H bölümünde. Nehrun. Evet. Kurbanlık. Neydi kurbanlık? Udhiye. Hemen eşleştirelim. Burası bir müze görüntüsü veriyor. Muthaf ya da methaf diye de kullanılır. Cim. Eşleştirdik. Fakirler, fakir, fugara kelimesi B şıkkında. Hemen eşleştiriyoruz. En sonda ise dağlar anlamında cibal kelimesini görüyoruz sevgili öğrenciler. Evet, bu kısımda da müfredatün, idafiyetün, ek yeni kelimelerden bahsedecek. Neymiş bunlar? Bakıyorum şöyle on iki tane ay ismi var burada. Ne ayı? Hicri aylar, hicri takvime göre kullanılan aylardan bahsediyor. Kameri ay diyoruz, yani aya göre hesaplanan ay takvimi ne göre kullanılan isimler bunlar. Bizim kullandığımız Ocak, Şubat değil. Onlarla karışmasın. Onların yerine geçen isimler değiller. Zaten biliyorsunuz aslında bu isimlerin çoğunu tanıdık. Bir Muharrem dediğimizde değil mi? Bir Ramazan, Şevval dediğimizde bu ay isimlerini sizler biliyorsunuz. Okulda olsaydık bunların ezberlenmesini isteyecektim. Derste dinleyecektim tek tek. Uzaktan eğitimde şu an sadece tavsiye ediyorum öğrenmenizi, kavramanızı. Zaten bu isimleri biliyorsunuz ama buradaki sıralamayı da öğrenirseniz, ezberlerseniz eğer sizin için iyi olacak, kullanacaksınız. Genel kültür açısından da istifade edeceksiniz. Evet, başlayalım ilk aydan. El-Muharrem.
Aşure ayı diyebilirsiniz değil mi Muharrem ayını? Safer, Rabiul Evvel, Rabiul Ahir, Cümadiyel Ula, Cemaziyel Evvel diye geçer bizim dilimizde, yani Osmanlıca'da falan da o şekilde kullanılmıştır. Cemaziyel Evvel. Cümadiyel Ahira, Recep, biliyorsunuz üç aylar diye bildiğimiz aylardan biri. Şaban, hakeza, Ramazan, Şevval, Zülkide ve Zülhicce. Yani bizim de Zilhicce dediğimiz kurban mevsimi, kurban ayının da olduğu, haccın da olduğu aydır arkadaşlar. Bu kısımda neler var? Bakıyoruz hemen. Et-tedribül evvel, birinci alıştırma. Rattibiş şuhur, düzenle, ayları düzenle. Arabiyete, Arap aylarını düzenle. Demek ki burada karışık verilmiş. Evet, bu ay isimleri bir önceki çalışmada demiştim ki bunları öğrenmekte, ezberlemekte yarar var demiştik. Çalışanlar şöyle bir bulmaya çalışsınlar bakalım. Bu sıralamayı bir hatırlamaya çalışsınlar. Hemen birlikte yapalım. İlk ay tabii ki Muharrem'di. Ondan sonra Safer, ondan sonra Rabiul Evvel, ondan sonra Rabiul Ahir, sonra Cümadiyel Ula ya da Cümadiyel Evvel, sonrasında Cümadiyel Ahir, sonra Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zülkide ve Zülhicce. Şu kısmı zaten kafadan ezbersiniz diye tahmin ediyorum. Yani biliyorsunuzdur. Nereden biliyorsunuz? Bu üç ayları çok duyarsınız. Bu sıralamayı Recep, Şaban, Ramazan. Şevval de bayramın olduğu aydır. Ramazan'dan sonra gelen aydır hemen. Recep, Şaban, Ramazan, Şevval'i bildiğimize göre. Ondan iki ay sonra biz Kurban Bayramı'nı kutluyoruz değil mi? Ramazan Bayramı'ndan iki ay sonra Kurban Bayramı gelir. O da Zilhicce ayıdır. Bu ayı da biliyorsunuz. Zülhicce. Onun yakın kardeş ayı da Zülkide, bir önceki ay. Yani çok zor değil bu sıralamayı kavramak. Yine aynı sıralama bilgisine dayanan bir etkinlik var. Etedribü sani, ikinci alıştırma. Ekmil, tamamla. El fera boşluğu. Bir gable, gable ve ev ya da bade. Gable ya da bade ile boşluğu doldur diyor. Gable neydi? Önce demekti. Bade de sonra demekti. Yani uygun hangi ifade varsa onu yazacağız. Bakalım Ramazan ve Şevval ayı var. Ramazan Şevval'den önce mi? Ramazan Şevval'den önce tabii ki, hemen buradan kontrol edebilirsiniz. Aklınızda bir şey oluşmuyorsa bu etkinlikle ilgili. Ramazan Şevval'in önünde, o zaman önce ifadesini yazacağız. Yani gable diyeceğiz. Gable Şevval, Şevval'den önce. Ramazan, Şaban.
Ramazan Şaban'dan sonra. O zaman Şaban'dan sonra diyeceğiz. Yani bade yazacağız buraya. Safer Rabiul Evvel'e göre ne durumda? Hemen bakabilirsiniz arkadaşlar. Safer Rabiul Evvel'in önünde görüyorsunuz. O zaman gable diyeceksiniz. Safer ve Muharrem. Muharrem ilk ay olduğuna göre Safer Muharrem'den sonradır. Bade yazıyorum. Evet, Zulkide ve Şevval. Zulkide burada, Şevval burada. O zaman Zulkide Şevval'den sonra, yani Şevval'den sonra diyeceğiz. Bade yazacağız. Cumadiel Ahira Recep'ten bakıyorum, Cumadiel Ahir burada. Recep nerede? Burada. O zaman önce oluyor. Cumadiel Ahira yine burada. Cumadiel Ula ise burada. O zaman sonra ifadesi gelecek buraya. Recep ve Şaban. Bakalım. Recep Şaban'dan önce. Gable Şaban diyoruz. Son çalışmaya bakalım. Et-tedribü salis. Ee, üçüncü etkinlik. Ecip cevap ver. Anil esileti sorulara, el atiyeti gelecek sorulara. Hemen sorulara bakalım. Ekrana çok iyi yansımıyor olabilir. Kendi kitabınızdan takip edebilirsiniz sevgili öğrenciler. Buradan soruları cevaplayıp geçeceğiz. Yani yazılacak bir durum yok. Zaten kolay sorular. Meta ne zaman? Yesumu oruç tutuyor. El müslimün Müslümanlar ne zaman oruç tutuyor? Hemen bir cevap verin bakalım. Ne zaman? Ramazan. Şehri Ramazan. Metel haccü. Hac ne zaman? Hac Zülhicce ayındadır. Adı üstünde hicc. E, hac sahibi. Hacca sahip olan ay manasındadır. Zülhicce. Ma evvelü şehrin Arabiyyin. Arap aylarının ilki nedir? Muharrem'le başlar. O zaman ilki Muharrem'dir. Ma ahiru şehrin Arabiyyin. Arap aylarının sonuncusu nedir? Zülhicce ile biter. Zilhicce Arap aylarının sonuncusudur. Fi eyyi şehrin tebde'ut dirasetü. Diyor ki hangi ayda tebde'u başlıyor etdirase? Eğitim hangi ayda başlıyor? Bizim eğitim başlangıç tarihimiz buradaki aylarla karşılaşılacak, karşılanacak bir tarih değil. Yani Eylül'ü burada aramayacağız tabii ki biz. Yani bir ay ismi söyleyebiliriz burada. Ramazan'da başlıyor diyelim mesela. Ramazan. Tebde'u dirase fi şehri Ramazan. Fi eyyi şehrin tentehi et diraseti, et dirasetü. Eğitim hangi ayda sona eriyor? Ne diyelim ona da? Ramazan'da başlayan eğitim Rabiül Evvel'de bitsin. Tentehi fi şehri Rabiül Evvel diyelim. Bunları uydurarak söyledik yani. Çünkü Kendi ülke şartlarımıza uygun ifadeler olmayacak. Fi eyyi şehrin tebdeul ihtibarat. Sınavlar demekti ihtibarat, hatırlıyorsunuz. Sınavlar hangi aydadır? Sınavlar için de hadi fi şehri Şaban diyelim. Fi eyyi şehrin hangi aydadır? Tebdeul utle. Utle tatil hangi ayda başlıyor? Ona da diyelim ki fi şehri Şevval diye bir cevap vermiş olalım arkadaşlar. Et-Terakibün Nahviye bölümünden devam edelim. Nahviye, nahiv terkipleri ya da dil bilgisi terkipleri diye çevirebiliriz. Et-Tedribül evvel, birinci alıştırma. Tebadel, değiştir. Es-suale vel cevap. So- soru ve cevapları değiştir. Mea zemilik, arkadaşınla birlikte kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Buradan ben birkaç değişiklik yapayım. Geri kalanlarını da siz tekrar edin arkadaşlar. Kem ayiden, kaç bayram fil İslami, İslam'da kaç bayram vardır? Fil İslami aydani, İslam'da vardır. Aydan iki bayram vardır. Elif nunla ikil olmuş. İlk görsele baktığımızda serir el gurfe, yatak ve oda. Kem seriren fil gurfeti. Odada kaç yatak var? Fil gurfeti serirani. İki yatak var diye cevap veririz. Burada da diyelim ki kem tabiben fil müsteşfa. Hastanede kaç doktor var? Fil müsteşfa, hastanede vardır. Tabibani, iki doktor. Kem kitaben fil hagibeti. Çantada kaç kitap var? Fil hagibeti, çantada var. Kitabani, iki kitap. Kem muallimen fis saffi. Sınıfta kaç öğretmen var? Fis saffi muallimani. Bu iki görseldeki ifadeleri de siz soru ve cevap şeklinde dönüştürün. Mühendis, mühendis, şerike, şirket. Furnun, fırın. El matbah ise mutfak demek. Bir sonraki çalışmaya bakalım. Yine benzer etkinliklerden Et-Tedribü Sani, ikinci alıştırma. İs'el, sor, kema fil misal. Örnekte olduğu gibi soru sor diyor. Bakalım örnekte soruyu nasıl sormuş. Yagdıyı vakit geçiriyor. Udlete sayf, yaz tatili. Bu iki kelimeyi soru içerisinde birleştirmiş. Eyne setektune. Nerede geçiriyorsunuz? Udlete sayf. Yaz tatili nerede geçiriyorsunuz diye bir soru sormuş. Biz de bu resime bakalım. Yegra'u ve kütüp. Evet, ne diyebiliriz? Ne okuyorsunuz? Mâzâ tekra'u minel kütüp. Kitaplardan ne okuyorsunuz diye bir soru sorabiliriz. Kitapları nerede okuyorsunuz diye de sorabilirsiniz ya. Eyne tegra'u. Nerede okursun? El kütüp, el kütübe kitapları diye de sorabilirsiniz. Ne diyelim? Çamaşırları ne zaman yıkayacaksın diye soralım. Mete setasilu yıkayacaksın. El melabise, çamaşırları ne zaman yıkayacaksın? Kahveyi nerede içersin diye bir soru olsun.
Eyne teşrabül kahve. Kahveyi nerede içersin? Evet, yesumu ve Ramazan kelimeleri var. O zaman ne diyelim? Ramazan'da nerede oruç tutacaksın? Eyne tesumu, eyne setesumu, nerede oruç tutacaksın? Fi Ramazan, fi şehri Ramazan. Ramazan ayında nerede oruç tutacaksın? Evet. Yani Ramazan ayını nerede geçireceksin? Yedrusu ve luatel arabiye. Bunu da şu şekilde bir soru sorabiliriz. Eyne tedrusu, nerede eğitim görüyorsun? El lugatel arabiye. Arapça dilini nerede öğreniyorsun diyebiliriz. Yugabilu ve etabib kelimeleri var burada. Meta setugabilu me'at tabib. Doktorla ne zaman görüşeceksin şeklinde bu çalışmayı da tamamlamış olalım. Üçüncü tedripte de benzer bir cümleleri uyarlama etkinliği var. Görseldeki ifadeleri buradaki örneğe uygun olarak dönüştüreceğiz. Bakalım örnekte ne söylemiş? Limaza niçin nüsafir yolculuk yapıyoruz ila Mısır'a? Mısır'a niçin yolculuk yaparız? Nüsafiru ila Mısır'a. Mısır'a yolculuk yaparız. Linera görmek için, görmemiz için nun harfinden dolayı nehran Nil. Nil nehrini görmemiz için yolculuk yaparız. Hemen ilk görselle başlayalım dönüştürmeye. Limaza nüsafiru ilel medineti. Medine'ye niçin yolculuk yaparız? Nüsafiru ilel medineti linezuru görmemiz için el mesciden nebevi. Mescid-i Nebevi'yi görmek için Medine'ye yolculuk yaparız. Limaza nüsafiru ila Mekke'te. Mekke'ye niçin yolculuk yaparız? Nüsafiru ila Mekke'te li na'temiru umre yapmak için yolculuk yaparız. Evet. Limaza nüsafiru ile Suudiye. Suud'a niçin yolculuk yaparız? Nüsafiru ile Suudiye linedrusu el İslam. İslam eğitimi almak için Suud'a yolculuk yaparız. Bu cümleye bakalım. Evet. Limaza nüsafiru ilel asimeti. Başkente niçin yolculuk yaparız? Nüsafiru ilel asimeti linuhtirul esas. Neydi bu? Ahtara yuhtiru getirmek. Mobilya getirmek için başkente yolculuk yaparız diyor. Son iki görseldeki çalışmayı da siz tamamlayın. Şöyle bir okuyun bakalım. Ne diyor burada? Etiyopya. Etiyopya mı diyor? Yakdil udlete tatil geçirmek için diyeceksiniz. Cüddete nine yugabilül ehil akrabalarla buluşmak, görüşmek için diye bu kısmı da çevirelim ve burada dersimizi tamamlayalım. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.